Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 16 Eylül 2022 günlerden Cuma, haftanın kapanış günündeyiz. Bakalım başlıklarda neler var. Ve Ethereum'un ortak kurucusu Vitalik Buterin bakalım The Merge hakkında ne dedi? Gündem Merge'le çalkalanırken Gary Gensler da bir açıklama yaptı. Ve El Salvador Başkanı bakın ne dedi? Herkese yeniden merhaba. Ben araştırma uzmanı Berna Süslü ve makroekonomi tarafındaki gelişme ve haberlerle giriş yapacağız. Şimdi öncelikli detayları tabii ki kriptoya geçmeden önce dünya çapında neler oluyor ve kripto tarafı nasıl etkileniyor? Biraz daha bunlarla ilgili genel bilgi için size makroekonomiyi anlatıyoruz. Tabii ki genel olarak burada size haberleri anlatsak da yine de kripto ekosisteminde fiyatlanmayı ne şekilde etkilediğini teknik analizde görmüş oluyoruz. Evet, bunlarla birlikte konuya giriş yapıyorum. Enflasyon verilerinin arkasından Perşembe günü de piyasalar biraz daha aslında resesyon endişesi yaşadığı için negatif görünüme büründü. Bütün piyasalar hem Euro bölgesi hem de ABD'deki hisse senetleri satıcılı bir görünüm sergileyerek kapanışı negatif gerçekleştirdi. S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq endeksleri de ufak şekilde yüzdelik oranlarda kayıplar görüldü. Bunlarla birlikte tabii ki Amerikan 10 yıllık tahvil getirilerine baktığımızda ise %3.45 oranında yüksek seviyeleri zorladı. Bunun arkasından tabii ki dolar endeksi de güçlendi ve 110 dolardan işlem görmeye devam ediyor. Brent petrol tarafında her ne kadar dolar endeksi güçlülük gösterse de kendisi biraz daha gevşeme göstererek 94 dolardan işlem gördü. Aslında Avrupa piyasalarına baktığımızda Euro bölgesi biraz daha pozitif bir başlangıç gerçekleştirmişti dün itibariyle. Fakat bozulan risk iştahı sonrasında satıcılı görünüme tekrardan büründü. Sabah saatlerinde ise Çin tarafı yani Asya piyasası ise negatif görünüm sergiledi. Biliyorsunuz ki zaten Çin tarafında da sanayi üretimi verileri sonrasında beklentinin üstü gelmesiyle birlikte yine de negatif bir görünüm sergiliyor şu anda piyasalar. Gündemde ne var? Aslında veri takvimine baktığımızda Avrupa Birliği'nin enflasyon verisi takip ediliyor olacak. Bunun haricinde ise aslında Türkiye tarafına girmek istiyorum. Dolar endeksinin güçlüğüyle birlikte Türkiye'de de yine dolar TL kuru kendi zirvesini zorluyor ve 18.26'dan işlem görüyor. Evet, makro tarafını biraz daha geride bırakırken kripto ekosisteminde en önemli gelişmeleri yaşadık dün itibariyle. Ethereum'un birleşmesiyle birlikte artık Proof of Stake'e geçiş tamamlandı. Tabii ki bunun daha geride 3 aşaması daha var. Bunlar part part devam edecek. Dün akşam Twitter'da bir space yayını gerçekleştirdik. Bu yayında tabii ki biliyorsunuz ki VUCA Borsa ile birlikte yayın gerçekleştirirken ve Devrim Danyal hocamız da Ethereum'la ilgili genel bir bilgi verdi. Hepimiz bilgilendik. Biraz daha aslında sistemin nasıl yürüyeceğiyle ilgili genel bilgilere hakim olduk. Burada önemli olan şey şuydu zaten, beklenen bir rally başlangıcı vardı The Merge öncesi ve bununla birlikte tabii ki sonrasında da hızlı bir düşüş beklenmiyordu fiyatta.
Bugün itibariyle Ethereum'da Amerikan hisse senetlerinin geri çekilmesi ve Bitcoin'in de negatife dönmesi sebebiyle %9 sabah itibariyle düşüş gerçekleştirdi. Ve Bitcoin'le ilgili belirlediğimiz destek seviyeleri vardı. 19.910 dolar desteğine tutunamadı ve kendini bir tık daha aşağı çekti. Teknik analize bakalım, bir alt desteği neresi olacak? Şu anki fiyatlanma da çok önemli. Bunları bir kenarda bırakırken aslında ufak detaylar var, haberler var. Kripto gelişmelerini öne alalım, sonrasında fiyatlanmalar. Güney Kore tarafından önemli bir haber var. Finans düzenleyicileri bir açıklama gerçekleştirdi. O da aslında kriptoların sermaye piyasası kanunlarına tabi olabileceğini belirtti. Popüler bir Cardano influencer'ı olan bir kişi aslında kendisine biraz da balina diyor. Bir açıklama gerçekleştirdi Cardano ile ilgili. Ben bu cümleyi çok sevdim. Genel olarak Ethereum ve Bitcoin'in artık kurumsallar tarafından biraz daha yönetildiğini düşündü. Ama Cardano ile ilgili önemli bir cümlesi vardı ki o da gerçekle hayal arasındaki dengeyi iyi kurabildiğiyle ilgiliydi. El Salvador Başkanı bir açıklama gerçekleştirdi ve 2024 yılında tekrardan aday olmak istediğini söyledi. Ve Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin The Merge sonrasında çok önemli bir açıklama gerçekleştirdi. O da dünyada kullanılan enerji miktarının %0.02 oranına kadar düştüğünü söyledi. Gary Gensler yani SEC Başkanı iki gündür önemli konuşmalara vurgu yapıyor. Bunlardan biri de Ethereum'un The Merge konuşması oldu. Tabii ki kendisi Ethereum'un The Merge'den sonra regülatörler tarafından iyi bir şekilde daha yakından gözlemlenebileceğini dile getirdi. Arkasından vurguladığı bir şey daha var ki o da Ethereum staking hizmeti veren borsaların aslında normal şartlarda borç verme sistemine çok daha yakın olduğunu dile getirdi. Bu ne demek oluyor? Tabii ki denetimde The Merge olarak Ethereum'da yakından takip edilecek. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyorum. Bakalım orada neler var. Evet, şimdi fiyatlanmaya geçeceğiz ama fiyatlanmaya geçmeden önce aslında önemli bir detay var. O da şu anki aslında kripto piyasası büyüklüğünün ne yöne gideceğiyle ilgili. Beklentimiz maalesef yine 1 trilyonun altında kaldı ama ne olacak? Bunlarla ilgili detayları göreceğiz. DeFi tarafı da biliyorsunuz ki bu süreçte kendini her ne kadar ayırmaya çalışsa da bir noktada yine de etkilenmesi devam ediyor. Şimdi ne yapıyorum? Hızlı bir şekilde ekrana dönüyorum. Toplam kripto piyasası büyüklüğüne baktığımızda 921 milyar olarak gözüküyor. Yine aşağıdaki grafikte ucun aşağı doğru yöneldiğini görüyoruz. Aslında bir fiyat konsolidesi olmadığı için, daha doğrusu şu anda volatil hareketlerin beklenenden de daha az ama belirli rakam aralığında kalmasıyla birlikte yine de piyasa büyüklüğü çok fazla ne geri gidebiliyor ne de ileri gidebiliyor. Buradaki zaten düşüşleri de Temmuz ayından beri aslında hala en düşük seviyeye gelmediğini söyleyebiliriz piyasa büyüklüğünün. Peki düne oranla %0.16'lık bir yükseliş gösterdi. Hatta 24 saat içinde kripto piyasası büyüklüğü. DeFi coinlerinin aslında piyasa değeri ise %0.16 oranında, aynı oranda hatta artış göstermiş.
Evet, şimdi bunu bir kenara bırakıyoruz. Hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geliyorum. Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP yine piyasa büyüklüğü olarak en başta terminalde gözükürken 24 saat içerisinde satıcılı tarafın ağır bastığını Bitcoin ve Ethereum'da görüyoruz. BNB biraz daha kendini diğer ekosistem içerisinde ayırmaya çalışarak kendisi daha fazla satıcılı taraftaydı BNB'de aslında ama şu anda biraz daha alış tarafına gittiğini, buy the dip alımlarının geldiğini görüyoruz. BNB üzerinde kendini nötr tarafa çekmeye çalışıyor 24 saatlik veri içerisinde. XRP'de yine satıcılı tarafta yer alıyor. Evet, piyasaya baktığımızda genel görünüm zaten kırmızı hakimiyeti var. Fakat sabah saatlerinde baktığımız için piyasa öğleden sonra değişebilir ve beni izlediğinizde ekrana baktığınız fiyatlar aynı olmayabilir. En azından bunu bilerek, altını çizerek devam etmek istiyorum. Hızlı bir şekilde Bitcoin'in teknik analizine geliyorum. Bitcoin'in teknik analizine baktığımızda yine yatay trend çizgilerimi değiştirmedim. Günlük olarak bakıyoruz. Burada günlük olarak baktığımızda ise aslında birçok formasyon kendini gösteriyor ama burada önemli noktalar var yuvarlak içerisine aldığım. Onları da görmenizi istedim. Buradaki dip noktaları 18.641'e kadar gerileyebilir diyorum. Hatta şu anda fazla yani saatlik olarak baktığımızda sizin için 4 saatlik bakayım. 4 saatlik aralığa baktığımızda buraya yatay trend çizgisini koyduğumuzda hemen şöyle rengini de birlikte değiştirelim. Buradaki tatlı lila rengimiz aslında bizim ara direncimiz olacak. 20.549 aslında buradaki seviyeyi 4 saatlik olarak ayarladığımızda şöyle yapalım. Evet, 20.405 dolar olarak gözüküyor. Buradaki aslında minik bir destek direnç noktası alabileceği fiyat konsolidesi, yeni bir aralık yaratabileceği yer var. Burası da 4 saatlikte bu şekilde gösteriyor. Günlük olarak baktığımızda zaten buradaki mor trend çizgisini baz almayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki formasyonlar da aslında 4 saatlik ve günlük olarak baktığınızda değişiklik gösteriyor. Genelde günlük olarak formasyon kullanmak daha mantıklı bir hareketlilik. Tabii ki bu yine göreceli bir durum. Yani eğer daha çok alım satım işlemlerini trade yapıyorsanız saatlik olarak bakmanızda fayda var. Evet, şimdi bununla birlikte Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da da volatil hareketler var ve günlük olarak açtım ve biliyorsunuz ki zaten artık 1700 direnci Ethereum için çok kritik noktalardan biri oldu. 1448 dolardan fiyatlanmasını sürdürüyor. En geri çekilme ve kendini test edeceği noktalardan biri de zaten 1211 dolar olacaktır diyoruz. Şimdi geçmiş tarafa baktığımızda burada çok önemli 1245 dolarlık bir aslında tepki yerleri var. İkili tepe gerçekleştirmiş. İkili yüksek tepe gerçekleştirmiş ve kendini destek aldığı noktada 1040 dolar olmuş. Burayı unutmayın lütfen. Bu nokta çok kritik ve çok önemli. Çünkü bir sonraki eğer hamlesi tekrar geri çekilme yaşarsa buradaki aynı hareketi sergileyebilir diyoruz. Ön tarafa yani son mumlara baktığımızda altta zaten hacme geliyoruz. Buradaki çizgi de ortalama hacmin altında kaldığını gösteriyor. Yani ufak derecede alımların durduğunu ve satışın da birazcık ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Stok RSI ve RSI'ye baktığımızda 17'ye 9, yani aslında bant aralığında ciddi bir satışın gelmediğini görüyoruz. Yüksek bir hacim olmadığı için RSI verimiz de 50'ye 39, yani fiyatın artık hafta sonu itibariyle konsolide olabileceği, kalabileceği bir noktaya geldiğini görüyoruz. Hala akümülasyon olabilecek fiyatlarda değiliz. Bitcoin için öyle bir fiyat aralığı vardı tabii ki ama bununla birlikte fiyat artışı gerçekleşmesi gerekiyor. Hala beklediğimiz noktaya gelemedik diyoruz ayı piyasası içerisinde. Evet, şimdi geliyorum DeFi'nin en önemli coin'ine, o da Mana'ya. Mana'ya geldiğimizde günlük olarak aldığımızda burada sizler için göstermek istediğim bir formasyon vardı. Burada omuz baş omuz formasyonumuz gerçekleşti. Ne zaman? Haziran aylarında gerçekleşen, Haziran'ın sonu ve Temmuz'un başında gerçekleşen bir formasyon oluşturdu kendine. Günlük olarak ve dolar olarak bakıyoruz şu anda buraya. Ve farkındaysanız hareketli kapanış ortalamalarını almadım. Ama buradaki yatay trend çizgilerimize baktığımızda alt desteği 0.69 sent yani dolar olarak alabilir. Buradan kendisini tepki verip tekrardan yukarı yönlü 0.85'e kadar kendini deneyebilir diyoruz. Çünkü buradaki fiyat konsolidesi yeni bir aralık olacak Mana için. Bu da önemli bir detay ama omuz baş omuz formasyonunu tutturduğu bir aralık var. 1 dolar ile 0.85 sent arasıydı. Tekrardan bu bölgeyi geçmesi lazım ki yukarı yönlü bir yükseliş gerçekleşsin. Yani 1 doların üstünü görmesi gerekiyor. Hatta 1.07 demişiz buna baş olarak. Evet. Genel olarak da teknik analizimiz bu şekildeydi. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.